Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Free Fire oynuyoruz. Çok güzel bir oyun. Ben denemiştim. P U B G'den bile güzel. Hadi başlayalım. Açıldıktan sonra açıldı açıldı arkadaşlar, açıldı. İlk önce yedi altı saniye bekliyoruz. Bir el karşımıza çıkıyor. Ay yok ya. Aklıma şimdi bir şey geldi ya. Ama oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Deneyip görelim. Ben şimdi bir kapatayım. Yani full'den video. Tamam, gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. P U B G Mobile'den bile güzel olduğunu göreceksiniz. Burada bekliyor. Açıldı arkadaşlar. Açıldı. Açılıyor. Hep ben bu oyunu yüklemeyi istemişimdir. Neden yüklemediğimi sor Neden yüklemediğimi soruyorsanız yüklenmiyor diye biliyordum ben bu oyunu. Yükleniyormuş. Çıkart. Oyunu daha yeni yük- oyunu daha ben şimdi yükledim. Bir kere oynadım. Güzeldi oyun. Arkadaşlar eğer siz bil, bil, oynayanlara söylüyorum. Oynayanlar lütfen söylesin bana ne yapacağımı, nasıl güzel şeyler yapacağımı. Oyunda en son birisi duvar yapmıştı. Onu söyle. Yorumlara duvar, oyundaki kalkan duvarı nasıl yapılır onu söyler misiniz arkadaşlar? Oyunu daha yeni yükledim. Ne oluyor ya? Niye alamıyoruz ya? Şuradaki evden biraz silah alalım. Oyunda güvenli bölge de varmış. Aa, evin içinde de iyi şeyler görünüyor. üç. Hemen çantamız oldu arkadaşlar. Bu ne ya? Ha, anladım. Hemen şöyle şunları toplayalım.
Oh. Ferrari bildiğin ya. Orada ne var? Araba arabayı herhalde oyunda aa, oyunda araçları da sürebiliyoruz. Çok güzel. Aa, o kırmızı şey düşman sanırım. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar bana lütfen söyleyebilir mi? <clears throat> Arkadaşlar bu oyunu bilenler niye canım o kadar, neden canım öyle gidiyor söyleyebilir mi oyunu bilenler? Herhalde kırmızı şey düşman. Yorumları yazın arkadaşlar, o kırmızı şeyler ne? Onu ezebiliyor muyum? Ben bir bakayım. Ezebiliyorsam iyi. Ama ezemiyorsam birazcık iyi değil. Aa. Neden? Bin bin. Seni ezeyim de sen gör abiciğim. Kaybol oyundan. Aa. Bu ne? Aa, aynısıymış. Ben de uzaktan görünce başka bir şey sandım arkadaşlar. Yok artık. Oh my god. Arkadaşlar sanırım güvenli bölge şuradaydı, geride. Arkadaşlar gördüm, adamları ezebiliyormuşuz. İyi iyi ezebiliyorsak. Şuna çarpacağım abi. Şuna çarpacağım ben. Sıkıldım. Çok sıkıldım. Sana çarpayım biraz. Nerede? Ana ne oldu lan? Nerede be adam? Adam gitti. Adam gitmiş lan. Patlıyor, kaç kaç.
Daha hızlı giden araç değil mi? Oha, dört tane var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az şöyle bir geri gidelim ya. Düşman düşman. Kırmızı şey düşman uyarısı öğrendim. Şu beni takip etmiyor. Ana. Takip etmiyor beni. Daha önce denemişti. Daha önce derken. Şimdi kastetmedim. Ha, onu denemiş. Herhalde bunlar al alan küçülüyor derken doğruyu söylüyorlarmış. Alan küçülüyor aynen. Güvenli bölge herhalde. Şunlar şunlar herhalde kötü bir şey. Aa, or Ha? Bu herhalde güvenli bölge uyarısı. Araçtan ineyim, araç da gitmiş ya. Araç gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar araç gitmiş. Ben kazandığımızı söylerim. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ne ya? Danger yazan şey ne? Danger yazan şey ne be? Danger yazan şeye doğru gitsem yok. Arkadaşlar bunu hiç görmedim ben. Ana. Aracı patlattılar. Bu ne? Bu sarı şey ne ya? Free Fire gitme. Balonu vurabilir miyiz acaba? Vuramıyormuşuz. Canım on altı. Çok az. Heh, şunu patlatmamışlar. Ben patlatayım bunda.
Patlayacak herhalde. Oha. Artık ısınabilir. Isınamam. Patlattığım için artık bilmez ya. Allah! Biri var sandım ya. Ölürsün öyle. Ha anladım. Dangır şu. Bu şeyler bırakıyor. Anladım. Ya neden bu burada ya? Çevreden çıksın ölsün ya. Aracı da artık bilemem. Arkamdan biri mi ateş ediyor ya? Orada bir... Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Her yer patlıyor bildiğimiz. Aa, bunu mu? Bunu da mı patlatabiliyormuşuz biz? Bu ne? Bu ne? Motor. Aa, taht. Bu kötü kişi. Buna, buna herhalde kötü kişiler oturuyordur. Küçülmüyor mu zaten güven bölge? Benim olmalı. İkisini de öldürdük. Başka kişi, başka insan, başka kişiler de var mı ya? Oho, la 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 la. Aa, şunu almayı unuttum. Kim vuruyor be? E hayda. Eve giriliyor mu? Bu evi daha önce hiç görmedim. Hadi canım da. Canım çok az. Ah. Öleceğim herhalde. Ana arabanın olduğu yeri gösteriyor. Hii. Vuruyorlar. Vuruyorlar. Ya ne istiyorsunuz benden düşman abi?
Yandı. Yaktık, yaktık. İçine girersek de gebeririz. Ama öldü mü lan o? Canım gidiyor abi. Hmm, bak buraya mı geliyordun lan? Aa arkadaşlar güvenli bölge bu ev kaldı. Aa. <laughs> Güvenli bölge bu ev kaldı ya. Aa, arabada patlamış gitmiş. Hiç kimse yok. Ama ana biri var lan. Biri var lan. Oha iki kişi mi? Ya neden ölmüyor bunlar? Ana ana. Bu herhalde vefat edecek. Bu istifa ediyor ya. İstifa ediyor bu. Arkadaşlar bu istifa mı ediyor ya? Ana. Güvenli bölgeye gelin. Manyaklar. O güvenli bölgeye geliyor. Gidiyor. Git git. Güvenli bölge arkadaşlar ben oynadığımda güvenli bölge ev değildi, başka bir yerde. Aa, güvenli bölge ev çıktı. Düşman yoktur umarım etrafta. Ya bir türlü küçülmedin ya şu düşmanları. Buraya çek de umarım ben onları. Geliyor geliyor. Düşman geliyor, düşman geliyor. Kaçarlar işte. Bana vurmayın da yeter. Herkes öldü, herkes öldü arkadaşlar. Herkes öldü. Tek hayatta ben kaldığım için ben kazandım. Kazanan benim. Oturabiliyor muyum? Neden oturamıyorum? Aa. Artık mm, mm diye ötemezsin. Aa, iki tane kaldı. Düşmanlar nerede? Aa, eve gir, eve gir, eve gir. Ben kazandım. Hayır, güvenli bölgeye bak. Tek kazandım. Kazandım. Aa, yaklaşıyor. Aa! Aa! <laughs> Kaçın, kaçın. Aa, aa, aa. Oo, kazandım yine de. Kazandım. Oh yeah. Dans ediyor. Dans edeceğim. A, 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 a.
Evet abi. Çok risk alan çok kazanır mı? Bu oyunun reklamı da var arkadaşlar. Az önceki kızın reklamı var. Arkadaşlar bir dahaki bölümde arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.